Başladım.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bütün karakterleri elmasla alacağız. Hatta bütün elmas, herkes her şeyi elmasla almayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Yusuf buraya göster. Bu tarafı. Bak gördüğünüz gibi burada 102 yazıyor. Buradakileri alıyorum ve koltuğu açacağım arkadaşlar. Bu arada Yusuf da burada, merhaba. Merhaba de.
Merhabalar. Ben kamerayı tutuyorum.
Evet. Evet. Şimdi ay pardon. Ay. <laughs> Yanlış bir seçim. Şimdi buradan koltuğumuzu alalım. Evet.
Tıkla, tak tıkla da kolda alıyoruz.
Alamıyorum. Bir tane daha alıyorum ve koltuğu açıyorum. Evet, kolt geldi. Şimdi diğer ender karakter savaşçılar.
Arkadaşlar bunu da aldı Elif.
Bul da geldi bu arada, sesi yok. Bir dakika, biraz sesini açayım. Ay çok açtım. Şu geldi ve Colt geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim ben size de. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Alamıyorum. Evet, gelmiyor. Ya bir tane elmas vermeyeceğim ya, iki elmas. Evet. Efsanevi be.
Spike açıyor arkadaş.
Evet, Spike'ı böyle açmak istiyorum. Birazdan kameraya ben geçeceğim. Yusuf açacak arkadaşlar. Hii. İstediğim karakteri açacağım birazdan buradan. Ama birazdan yani, şimdi değil.
Bin al, bin bin.
Hoppa. Bam bam. Ama arkadaşlar
Şu Frank'i al.
bunu alalım arkadaşlar. Diğerini de alacağım.
Değişti mi? Değişti.
Değiştirdik. Ama hemen alalım arkadaşlar bunu. Bir şey olmaz.
Kaç tane elmasım var ya? Çok varmış.
Tabii para yatırdık.
Şu dünya elmanı.
Şaka şaka.
Oo.
Yohoho.
Bunu niye yemedin Elif? Şunlar bittiyse çöpe atabilir misin?
Olmadı.
Ya.